Herkese yeniden merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün gece makyajı nasıl yapılır videosu çekeceğiz sizler için. Düğünlerde, balolarda, özel davetlerde, hatta dışarı kızlarla eğlenmeye gittiniz ya da erkek arkadaşınızla yani evet.
Doğum gününe giderken mesela. <laughs>
Bu tür yerlerde, mekanlarda nasıl makyaj yapılır diye bize çok soru soruyorsunuz. Biz de sizler için bugün gece makyajı nasıl yapılır diye bir video çekelim dedik.
Evet. <laughs> Şimdi gece makyajı yaparken daha çok dumanlı makyaj mı seversin?
<laughs>
Renkli far mı seversin? Eyeliner sürer misin?
Mesela ben gece makyajını eyeliner sürmeyi daha çok seviyorum. Böyle gözlerimi daha belirgin ortaya çıkarmak için özellikle göz makyajımı ağır yapıyorum. Sen daha çok nasıl tercih ediyorsun?
Ben de göz makyajını ön plana, yani gözleri ön plana çıkaracak bir makyaj tercih ediyorum genelde.
Evet.
Hani eyeliner yerine bazen siyah far kullanıyorum ki daha çok tercihim oluyor.
Hı hı.
Bilmiyorum, belki bugün belki sürebilirim, bilemiyorum.
Sen de mi eyeliner çekersin? <laughs> Ben de bilmiyorum hiç.
Yani evet.
Hiç hazırlamadım ya, şunu yapayım falan demedim.
Ben düşünmedim. Şu an yani ne gelirse aklıma onu yapacağım.
Aynen öyle. Sanki gerçekten birazdan dışarı çıkacakmışız gibi, belki de çıkarız onu bilmiyorum ama <laughs> bir makyaj yapalım o zaman.
Evet, evet. <laughs> Tamam.
Tamam, hadi yapalım.
Başlayalım.
Ben şimdi şöyle ilk başta Farmasi'nin bazını kullanacağım arkadaşlar. Oldukça yüzümü pürüzsüz ve yumuşak bir görünüm sağlıyor. Aynı zamanda da parlaklık veriyor. Bir diğer özelliği de bu ürünün makyajımın kalıcı kalması sağlıyor. Çünkü gece makyajlarında bence en büyük problem bu. Yani kalıcı değil.
Kalıcı olmuyor. Evet.
Uçup gidiyor. Hareket ettiğiniz anda işte atmosferden, mekan vesaire gidiyor bu tür makyajlar. Kalıcılık çok önemli. Şöyle hemen elime alıyorum. Şöyle. O kadar güzel ki yumuşacık biraz.
O zaman ben de bunu kullanıyorum.
Hayır, onu sen kullanmıyorsun.
<laughs> O zaman ben de bunu kullanıyorum.
<laughs> O zaman ben biraz kullansaydım.
Bakalım. O zaman ben bunu bir denemek istiyorum.
Hep böyle. Çok güzel hoş. Bence kendine alabilirsin.
O yüzden.
Ve bir mercimek tanesi kadar alın. Sürün yüzünüze. Aşırı yumuşatıyor. Yani aşırı.
Aa, evet. Çok güzel.
Çok fazla sürerseniz de çok parlatıyor. O yüzden de
Çok fazla yani böyle yumuşak bir his bıraktı suratımda.
evet. Elimde böyle kadifemsi bir, değil mi?
Aşırı. Evet, evet, aynen.
His bıraktı.
Ten rengime uygun olan bu fondöteni yüzüme yedireceğim şimdi.
Ben de şöyle NYX'in kaş kalemiyle önce kaşımı tarayacağım. Şöyle.
Yine benden önce gidiyorsun. Ben daha fondöteni bitirmeden şeye geçmişsin.
Ama ne yapayım İroş'um, ben biraz hızlıyım.
Evet, biliyorum.
Gerçekten ben biraz
Göz altını kapattın mı peki?
kapatacağım biraz.
Ben ilk göz altımı kapatıyorum.
Ayna tam önümde olmadığı için de göremiyorum.
En son ne zaman bu arada dışarı çıkıp makyaj yapıp dışarı çıktın? Hani gece, akşam.
En son ne zamandı?
Nereye gittin? Çok merak ediyorum.
Uzun süredir aslında dışarı çıkmıyorum. Yani gece anlamında. Bayağı oluyor ya. Bu tarz ağır bir makyaj yaptım. Çok oluyor. Aa hayır, çok özür dilerim. İrem'in doğum gününe gittim. Arada 2 ay önce falan herhalde İrem'in doğum gününe gitmiştim.
Galiba ben de. <laughs>
O zaman makyaj yapmıştım. Ben de şöyle kaşıma NYX'in maskarasını sürüyorum.
Ben de kaşıma Flormar'ın bu farını süreceğim şimdi. Her videoda olduğu gibi yine Uğur arıyor. Yani şuraya yazıyorum. Uğur arıyor.
İrem'deyim ben. Tabii ki de bu arada.
Bence güzel olmuş.
Çok mu sürdüm ya acaba? Şu anda gerçi bir şey yok diye ama.
Bence sana kalın kaş... Ne oluyor ya? <laughs>
<laughs> Trendyol mesajı. Erken yaz fırsatı. Şöyle Estee Lauder'ın gözaltı bazını uygulayacağım. Biraz daha açık tonda olması için ve göz morluklarını kapatmada birebir.
Ben de hala kaşımı işte boyuyorum.
İremciğim, sen genelde ne tür yerleri tercih ediyorsun dışarı çıktığında? Mesela daha çok bu modern meyhane mi, gece kulüpleri mi, yoksa bir akşam yemeği mi?
Ben gece kulüplerinden pek hoşlanmıyorum açıkçası.
Ben de hoşlanmıyorum. <laughs>
Akşam yemeği bence ön sırada. Meyhanede yani çok tercihim değil ama hani olabilir, evet. Yani ortam güzel oluyor. Keyifli oluyor.
Evet, güzel oluyor, eğlenceli oluyor.
Dostlarınla isen eğer, muhabbeti saran insanlarlaysan evet olabilir.
Eğlenceli oluyor. Meyhaneleri seviyorum ya da akşam yemeğine çıkmayı. İrem biraz yavaş arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Makyaj ciddi bir iştir.
Böyle bir yere çıkacağımız zaman falan hazırlanıyorsak eğer mutlaka ben İrem'i beklerim. Mutlaka. Daha beklemediğim bir gün var mı?
<laughs> Yok.
Beklerim. Bekletmeyi sever kendisi.
Bayılırım.
Buradan herkese duyurulur. <laughs> Şimdi ben size İrem'le bizim burçlarımızın uyumundan bahsetmek <laughs> istiyorum.
Ben de başka bir şeyden bahsedeceğim. Damla bugün aşırı tehlikeli yani ne söylese olay oluyor.
İrem.
O yüzden ben biraz kendisinden biraz korkuyorum bugün.
Evet. <laughs> İrem Koç burcu. Koç değil pardon. <laughs> Kova burcu. Koç neden koç dedim ki?
İrem Kova Burcu. Ben Başak Burcu'yum. O zaman şimdi bir bakalım Kova ile Başak Burcu'nun uyumuna <laughs> birlikte. Aslında okumuştuk ama hatırlıyor musun?
Arkadaşlık uyumu.
Sen de bir keresinde arkadaşlık uyumu diye bir şey vardı. Onu yapmıştık.
Evet.
10 üzerinden 8 çıkmıştı arkadaşlık uyumumuz.
Hay.
Kova Burcu'yla Başak Burcu'nun uyumuna bakalım. Şöyle yapalım. Ben sana senin özelliklerini söyleyeyim. Sen de bana evet var yok da, tamam mı?
Tamam.
Bulamadık çünkü.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Evet.
Söylüyorum İroş.
Tamam.
Doğal.
Evet.
Saygılı.
Evet.
Kimseye benzemeyen.
Evet. Bir dakika, doğru değil mi bunlar?
Doğru.
Evet.
Kolay elde edilmeyen. <laughs> Evet. Aniden patlayan. Kesinlikle evet.
<laughs> Evet.
Kesinlikle evet. Bir anda patlayabilir yani. Ben bile bazen şok olurum böyle. Bu bundan mı çıktı?
Evet.
Gerilmeye gelemeyen.
Evet.
Hiç sevmez. Gerilmekten hiç hoşlanmaz. Mesafe koymasını bilen. Yes, bu sensin.
Evet. <laughs>
Güzel olan şeye hayranlık duyan.
Evet, doğru.
Oo, bu sensin. Olumsuz yönlerin.
Gelsin bakalım.
Çabuk sinirlenen. Çabuk sinirlenir misin?
Aslında sabırlı biriyim. Aniden sinirlenirim. Yani bir anda.
Pat diye işte böyle bir anda geliyor ona. Dik kafalı.
Evet.
Kavgacı.
Hayır.
Hayır değil. Asla, hatta çok naiftir. Bence bizim ilişkimizde ben daha kavgacıyım.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben daha kavgacıyım.
Maalesef evet.
Zor affeden. Bence evet. Bir kere İrem bitirince bir daha yani olmuyor. Hayatındaki hiçbir arkadaşlık olsun herhangi bir şeyde de. Sence? Niye mi <laughs> konuşmuyorsun?
Şimdi böyle geçmişi işte hatıraları falan düşününce yani doğru söylüyorsun.
Fazla nazlı.
Evet, sanki.
Sen var ya sen. Sen var ya sen. Ah, sen benimkini bul bakayım.
Gerçekten yani burç bana uyuyor.
Evet Hiroşa, bu sana gerçekten sana uyuyor.
Burçları.
Sen bir kova kadınısın.
Evet. Pes etmeyen.
Evet. Pes etmem.
Kesinlikle. Kolay inanmayan.
Hayatta inanmam. <laughs> Kimseye inanmam.
Asla.
Hep bir şüpheciyimdir.
Asla inanmaz. Evet. Aşırılıktan hoşlanmayan.
Evet.
Evet.
Hoşlanmam.
Duyarlı.
Sevmem. Evet, çok duyarlıyımdır. Çok vicdanlıyımdır.
Yani Damla bu konuda beni çok fazla şaşırttı duyarlılık konusunda.
Niye?
Bir kere şey olmuştu mesela, biz böyle Kadıköy'deydik. Bir anda Damla ortadan kayboldu. Damla orada duran bir çocuğa, yani çöp toplayan bir çocuk vardı.
He.
Üzüldüğü için ona gidip eldiven almıştı. Ben <laughs> çok duygulanmıştım. Zevkli.
Sence zevkli miyimdir?
Evet. Zevkine çok güveniyorum.
Ya tanıyorum.
Evet. Cömert.
Evet.
Hep Starbucks'tan bir şey ısmarlar.
<laughs> Hep ısmarlatıyorum.
Sevecen.
Evet. Sana karşı öyle mi yapma şimdi?
Bana karşı evet ama insanlara karşı, yani üçüncü kişilere karşı asla değil.
Arkadaşlarıma öyleyim. Tamam.
Şaşırtmayı seven.
Bilmiyorum. Yani kime göre, neye göre, duruma göre aslında biraz.
Duruma göre. Evet, çok şaşırtmıyorsun.
Bilemedim.
Yani ne yapacağım belli.
Bazen belli olmayabiliyor mu?
<laughs> Ne yapacağım belli ama genelde.
Ama bazen de böyle çılgınca bir şey yapabiliyorum bence.
Çok çılgın değilsin ama.
Evet ama yani bazen gelebiliyor.
Her şey kuralı ve planlı olmalı Damla için.
Organize böyle.
<laughs> Organize, evet.
Planlı ve organize.
Olumsuz yönlerin önemsiz şeyler üzerinde çok duran.
Evet. Çok takıntılı biriyimdir. Aşırı takılırım.
Geliyor ikinci madde daha çok sen.
<laughs>
Kuruntulu.
Beni gömüyor.
Alıngan.
Evet, alınganımdır. Bence alınganım, itiraf ederim.
Evet, alıngan biri. Acımasız.
Ya değilim ya. Yani bir hayır değilim bence.
Ay, bir şey söylemek istiyorum kulağına.
Ne? Hayır bak, o konu dışında acımasız olma. Yapma şimdi.
Fazla titiz.
Bilmiyorum.
Titiz. Titizsin ama böyle evet, abartı değil.
Titizim ama fazla değilim.
Aşırı gururlu.
Gururluyumdur.
Baskıcı. Hayır.
Bilmem. Baskıcı mıyım? Nasıl bir şey olabilirim ki baskıcı olsam?
Yani mesela erkek arkadaşın üzerinden düşündüğüm zaman bence baskıcı değilsin.
Değilim.
Ama bir baskı kurabilme yeteneğin çok, evet.
Bence iş hayatında çok baskıcı biri olduğumu düşünüyorum.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet, biraz otoriter olduğumu düşünüyorum.
Otoriter. Hemen sorunu böyle hemen çözer.
Evet, sağ ol. Gömdüğün için beni.
Böyle hemen alır.
<laughs> Alır.
Önce ama sorunu o bulur. Böyle analiz eder, gözüne kestirir. Sorun der, busun sen. Sonra bunu alıyor böyle tak tak atıyor.
Onu çekerim ve çözerim direkt.
Çözersin. Evet.
Sağ ol İremciğim ya, beni gömdün.
Hayır, gömmedim.
Bugün güya benden korkuyorduk ama kimden korkmamız gerektiğini gördük.
Bunlar gerçekler.
Şöyle güzel bir dumanlı göz makyajı yapalım.
Hadi bakalım.
Şöyle bu far paletini kullanacağım. Bak yepyeni far paletim, valla çok güzel.
O bak, ben de bunu kullanacağım. Yepyeni. Kiko'dan bu far.
Uhu.
Değişik bir şey deniyorum. Ben hep değişik bir şeyler deniyorum.
Sen seviyorsun bu değişikliği. Ne süreceğim?
Ben de Golden Rules'un bu <laughs> eyelinerını süreceğim.
Wow. İrem eyeliner sürüyor arkadaşlar.
Bu video bitmeyecek. Demek oluyor ki.
En son sen nereye gittin?
Birlikte doğum günüme gitmiştik.
Ha evet. <laughs>
<laughs> Evet, siz gitmiştiniz. Ben <laughs> sonradan gelmiştim yine.
Bak orada bile doğum gününe geç kaldı. Kendi doğum gününe geç kalan kız.
Geç kalmadım ki. Siz erken gitmişsiniz.
İrem'in şöyle Wet n Wild'ın Hello ya da Hello <laughs> aydınlatıcısını süreceğim. Highlighter'ına.
Bana mı?
Hayır, kendim süreceğim.
Bana sürmeyecek misin? Önce bana sürsün.
Hayır.
Hadi hadi önce bana sür.
Peki tamam.
Evet, makyajımızın burada sonuna geldik.
O zaman dışarı çıkabiliriz bence.
Bence de çıkabiliriz.
Bence çok güzel olduk ve dışarı çıkalım.
Evet, ben de buna katılıyorum.
<laughs>
O zaman bir sonraki videoda
Görüşmek dileğiyle hepinizi öpüyoruz.
hoşça kalın.
Eğer hala abone olmadıysanız lütfen aşağıda hemen abone butonu var. Oraya bir tıklayın şöyle kırmızı butona.
Bildirim sesini açalım.
Aynen öyle. Videolarımızı düzenli olarak takip edebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.